Merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Çınar. Bugün After Effects'te bir yazıya hareket vereceğiz. Bir yol çizeceğiz bu yazımıza ve çizdiğimiz yazımızı bu yolumuzda hareket ettireceğiz. Bunun için hemen projemizi yapmaya başlayalım. Basit bir proje olacak. Geliyorum ve hemen bir tane composition açıyorum. Daha sonra buradan text aracıma geldim. Seçtim ve projemize bir tane yazı ekleyeceğiz. Yazdığımız yazımıza şimdi yol vereceğiz. Bu yolumuzu da Pen Tool aracımızla veriyoruz. Hatırlarsınız daha önceki derslerimizde Pen Tool aracımızla bir resmimizdeki belli bir noktayı kesmiştik. Yani maskeleme yapmıştık. Şimdi ise yine aynı araçla Pen Tool aracımızla yol vereceğiz. Rastgele bir yol çiziyorum. Şimdi hareket vermek için yazdığımız yazımızın özelliklerine geliyoruz. Burada text seçeneği var. Açtım bunu. Path Options özelliğini açtım ve Path özelliğine Mask bir, yani çizdiğimiz yolu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi yazdığı yazımız bizim çizdiğimiz yolumuza göre konumlandı. Şimdi yazımıza yol vermek için, yani hareket vermek için burada First Margin ve Last Margin özellikleri var. İşte buradan hareket vereceğiz. Şöyle bir kontrol edelim. Geldim yazımıza. İlk önce ilk yapacağı hareket bizim projemizin dışında başlasın hareketine. Evet, kadrojumuzun dışına aldık. Ve anahtar keyframe verdim. Bir sonraki hareketi de altıncı saniyeye geldiğinde bir noktadan bir noktaya gitsin. Yani bir uçtan bir uca gitsin. Hemen buradan First Margin özelliğinden onu ayarlıyorum. Evet, playleyelim. Evet, böyle bir görüntü elde ettik. Böyle bir animasyon elde ettik. Şimdi şöyle baktığımızda yolumuza işte kendi isteğimize göre hareketler, şekiller verebilirim. Bu şekilde yani kurcalayarak başka noktalar ekleyebilirim. Add Vertex Tool'u seçerek İşte şöyle bir görüntü ortaya çıktı. Bir daha play diyelim. İşte buradaki ayarlarda reverse path özelliği var. Konum olarak tam zıttını alıyor. Bu şekilde buradaki özellikleri siz de inceleyerek zevkinize göre bir sonuç elde edebilirsiniz. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derslerimize görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.